Merhaba arkadaşlar. Bugün incilerimle kümese geldik.
Açayım mı?
İncilerim tavukları salacak. Evet, açabilirsin. Açın. Açın, tavuklar çıksın meydana. <laughs>
Bağlayacağım. Çık sen de.
Şu an yemlerini yiyorlar tavuklar.
Civciv sen de. Aç, ben bağlıyorum.
Burayı da açalım.
Civciv.
Korkma annem, korkma.
<laughs>
Gel. Gel. Gel gel, korkma korkma. Gel bu taraf. Gel bu tarafa gel.
Al sen bu civcivle oyna. Al.
Elisa bu tarafa gel.
Bak bu civciv daha güzel değil mi?
Sen yanıma gel. Elisa.
Evet, onlar dans ediyor, dans ediyor.
Korkmayın kızım, niye korkuyorsunuz? Baksana ne kadar güzeller. Tavuklara bak, yem yiyorlar, gördün mü? Ne tatlılar.
Su da içiyorlar.
Evet arkadaşlar, bizim bunlar bizim tavuklarımız. Evet.
Yumurtaları da var.
Daha yumurtlamamışlar herhalde ya. Yumurtlamışlar mı? <laughs> Evet, yumurtlamışlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Oraya onlar civciv yumurtası.
Civciv değil, tavuk yumurtlamış.
Ne?
Evet arkadaşlar, videomu beğendiniz mi?
Onlar büyüyecek, civciv olacak. Civ.
Beğendiyseniz yorum yapın, abone olun. Bir önceki videolarıma da göz atmayı unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Bak kardeş.